Merhaba. Bugün Ekay Limited'in Türkiye'ye yeni kazandırdığı Lydsto R birin tanıtımını yapacağım. Daha doğrusu tanıtımdan öte teknik özelliklerini ve sistemde neler olduğunu, yapısal özelliklerinden bahsetmeye çalışacağım. İki renkle geliyor, siyah ve beyaz, ama bildiğim kadarıyla Ekay Türkiye'ye beyaz ünitesini getirecek. Hem boşaltma ve şarj ünitesi hem de robotun kendisi beyaz. Genel anlamıyla ilk baktığımızda bitiş kalitesi gerçekten Mop Pro ve Xiaomi kalitesinde. Plastikler gayet güzel. Özellikle Mop Pro'dan alışkın olduğum kenarların düzgünlüğü ve yapısal özellikleri benim çok hoşuma gitti. Sağlam dayanıklı bir plastik türevi kullanmışlar. A B S Cycolac ve üst kapak parlak olmasına rağmen diğer taraflardaki tamponlardaki matlıklar çizikleri fazla göstermeyecektir. Tabii elimdeki cihaz yeni bir cihaz. Sonuçta bir buçuk iki aydır test ediliyor Ekay tarafından. Şu ana kadar hiçbir kronik sıkıntısıyla karşılaşmadıklarını söylüyorlar ki baktığım kadarıyla cihaz zaten hiç açılmamış ve gayet düzgün. Ee, hemen genel özelliklerinden bahsedeyim. Ee, iki bin yedi yüz Pascal, bu çok kişinin merak ettiği bir e, konu. Gerçi çok fazla önemli değil e, emiş gücü ama e, cihazın e, temel e, yapısı tabii bildiğimiz gibi işte otuz beş santim çapında e, bir disk, standart Xiaomi e, kalıbı. E, alt tarafına baktığımız zaman e, bir tane e, on yedi santimlik ana fırçamız var. Tek bir yan fırça var. Ee, bu bence bir dezavantaj değil. Her zaman söylüyorum. Yan fırçalar sadece duvar kenarlarını temizlemek için. Ana temizlikte çok fazla bir işe yaramadığını söylüyorum. Ee, ön tekerleğimiz, e, düşme sensörlerimiz gayet makul bir şekilde yerleştirilmiş. Ek olarak burada güzel bir özellik tabii haznenin komple e, üniteyle beraber, e, pompasıyla beraber ve ıslak ünitesiyle beraber çıkması. Şöyle, şöyle bir hazne var.
Toz kutusu dışarıda.
Tabii söylemeyi unuttum. Ee, en önemli özelliği Lydsto R birin Türkçe konuşması tamamen. Menüsü de, uygulaması da e, Türkçe. Filtresini ve detaylarını, bu ünitenin detaylarını daha sonra anlatacağım. Ee, ama e, sonuçta genel olarak baktığımız zaman e, ilk önce yani hem şey, saydam plastikleri, hem e, gövde yapısı, hem kilitleri, hem de oturma sistemi gayet başarılı bir şekilde tasarlanmış. E, çift sensör yapısına sahip. İki tarafta da e, sensör girişleri var, bağlantı girişleri var. Hazne dolu ve su yok uyarıları dahi veren bir ürün ki biz bunu genellikle çok üst düzey e, premium ürünlerde görüyoruz.
Toz kutusu takıldı.
Tamam, anladım. Ben konuşuyorum şimdi. Ee, ön taraftaki ön tarafta e, bir adet I R sensörümüz var. E, bu yaklaşımlarda e, duvara yavaş yaklaşıp çarpmayı engelleyen e, bir ürün. Tabii ki yan tarafta yine duvar takip sensörümüz. Üst tarafta da üçüncü seri, üçüncü jenerasyon, üçüncü nesil lidar ünitemiz var. Bu lidar ünitesi Lydsto ve sonrasında bu üründe kullanılan e, lidar ünitesi e, altı metre e, öteyi adresleyebiliyor. E, ki zaten şu anda e, ev tipi robotlarda var olan en uzak özellik, e, en üst premium modellerde kullanılan sekiz metre. altı metreyi bu seviyedeki bu fiyat seviyesine indirmiş olmaları çok önemli. Çünkü bu oda içinde çok daha hızlı hareket etmesine ve e, oda içindeki haritalamayı çok daha kısa yapmasına sebep veriyor. Şimdi de birazcık robotun iç mekaniklerine bakalım. E, ben sizin için tabii önceden söktüm, vakit kaybı olmaması için videoda. E, Lydsto R birin e, zaten e, ilk e, başta da bahsettiğim gibi plastik kalitesi ve sağlamlığı gayet iyi. Güzel esnek bir A B S plastikten üretilmiş, e, çok temiz bir e, yüzey kalitesi var. E, bu benim için önemli çünkü hem e, az çizilen e, hem de e, dayanıklı olması açısından bu önemli. İçini açtığımız zaman e, fırça yapısının e, Xiaomi grubunun diğer ürünlerine benzemediğini görüyoruz. Başlıkları hareketsiz. E, oldukça geniş ve çok kıllı bir fırçaya sahip. Bu zeminden tozu tüyü almak için gayet başarılı. Aralarında da e, yumuşak e, silikon kauçuktan e, bir e, dövücü e, mekanizma var. Dövücü e, bıçakları var. E, bu da zeminden tozu kaldırıp, özellikle halı yüzeylerden tozu kaldırıp e, haznenin ağzına atabilmesi için e, gayet yeterli. E, tel koruma buralarda da uygulanmış, fırçanın fazla zarar görmemesi için e, çift taraftan e, basılıp açılan e, bir e, fırça koruma kapağına sahip. E, bu temizlik ünitesi Xiaomi'lerin aksine e, hareketli. Dolayısıyla zemine e, çok daha rahat oturan, e, çok daha e, başarılı oturan bir yapı. Bu artık bütün robotlarda hemen hemen standart olmuş durumda. E, ben bataryasını önceden uçlarını çıkarmıştım. E, test e, içini açıp da bakacağımız için. beş bin iki yüz miliamperlik lityum iyon e, bir batarya grubuna sahip. E, uzun ömürlü bataryalar bunlar ve bu aletin e, çalışma kapasitesi için ki yüz elli yüz seksen metrekare arasında bir hacmi olduğu, e, temizlik hacmi olduğu, temizlik süresi olduğu e, düşünülüyor. E, gayet başarılı. E, bu batarya her şey için yetecektir. E, çok fazla ısınmadan işini görecektir. Yan fırça ünitesi Xiaomi'lerde bildiğimiz e, bir ünite. Tekerlek grupları e, yine aynı, ufak tefek farklar da olsa bildiğimiz tekerlek gruplarına e, sahip. E, tampon dört noktadan e, desteklenmiş dört tane ayrı sensörü var. Bu arada sensör yapısını hemen anlatayım. Düşme sensörlerinden bahsetmiştim. Tamponda dört tane sensör var. dört tane düşme sensörü var. Ee, ön tekerlekte herhangi bir sayaç yok. Tekerleklerin e, yataylık sensörleri e, var. İçerisinde çok fazla aşağı düştüğü zaman e, düşme uyarısı veriyor. E, hazne kısmını sonra anlatacağım ama hazne kısmında da e, dört tane farklı sensör var. E, topladığınız zaman otuza yakın sensör var cihazda. Bu güzel. E, tabii şey de söylemem lazım. Artık bütün robotlarda hemen hemen standart olduğu üzere, üst, özellikle üst seviye premium robotlarda Standart olduğu üzere. Lydsto'da da lidar kulesinin bir yere çarptığında tetiklenip de robotun geri gitmesini sağlayan ekstradan bir switch konmuş. O da ayrı bir sensör. Hazneye takılı olduğunu yere baktığımız zaman yaygın olarak bugüne kadar bütün sens- bütün robotlarda tek kanaldan bir data iletişimi ve veri girişi ve enerji girişi olmasına rağmen Lydsto'da iki tane var. Bu da bize haznesinin ne kadar kapasiteli ve ne kadar özellikli olduğunu gösteriyor. Arkadaşlar bu elimde tuttuğum hazne gerçekten benim şimdiye kadar incelediğim robot hazneleri arasında en gelişmiş ve en başarılı olanı. Ben hakikaten diğer markaların hiçbirinde böyle bir şey görmedim. Filtresi biliyoruz, filtre grubunu. İşte içerisinde bir tane HEPA filtre var. HEPA filtrenin altında bir koruyucu ince filtre koruyucu tabakamız var. Onun altında da e, gene polietilenden, delikli polietilenden e, bir e, kaba filtremiz var. Onlar çok önemli değil. Bunlar genelde artık robotların tamamında olan şeyler. Ancak e, haznenin içerisine doğru baktığımız zaman tabii otomatik boşaltma kapağı e, yan taraftan şöyle göstereyim. Otomatik boşaltma kapağı vakumla otomatik olarak kendisi açılıyor buradan ama haznenin geneline baktığımız zaman ilginç bir şey gözümüze çarpıyor. Bu hazne pompalı bir hazne. Yani içine koyduğumuz suyu biz kumandayla elektronik olarak miktarını ayarlayabiliyoruz ve su akışı pompalı. Peristaltik dediğimiz sistem. Bu da yaygın robotlarda. Ancak bugüne kadarki olan robotların tamamında şöyle bir pompa var. Bakın bu elimde tuttuğum S beş Max'in pompası. Karşılaştırabiliyor musunuz büyüklüğünü? Yani baktığımız zaman pompaların e, teknolojik olarak gelişmişlik seviyesi bundan robotun şurasına gizlenmiş olan yaklaşık sekiz bin metre yüksekliğindeki pompaya kadar ilerlemiş. Lydsto kalp akciğer makinalarında ve diyaliz makinalarında kullanılan peristaltik pompa sistemini hakikaten minyatür hale getirip çok kaliteli ve çok üstün bir e, küçüklükte tek bir tankın içine yerleştirmeyi başarmış. Bu gerçekten benim şimdiye kadar gördüğüm en iyi tank yapısı. Hazne kapasitelerimiz bence gayet yeterli. Her ne kadar toz toplama haznesi küçük gibi görünse de ben her zaman aynı fikri söylüyorum. Gündelik olarak bir evden bu kadar toz çıkıyorsa evinizde başka bir problem vardır. Kaldı ki bu cihaz yerine çok kısa sürede gidiyor. on iki ila on beş saniye sürüyor haznesini boşaltması ve tekrar görevine oradan devam ediyor. Hazne dolu uyarısı var. Su dolu ve su boş uyarısı var. E, haznenin tabii takılı olup olmadığını ayrıca uyarıyor. Sadece mop yapabiliyorsunuz bu cihazda isterseniz. Yani e, isterseniz e, sadece mop, isterseniz sadece süpürme, isterseniz mop artı süpürme yapabiliyorsunuz. Bu özellikte gerçekten bu fiyat skalasındaki bir cihazdan beklenmeyecek özellikler. Ekay firması e, bu ürünü e, benim hiç beklemediğim bir fiyattan piyasaya sürdü. Bu özelliklere Fiyat performans olarak inanılmaz derecede başarılı olduğunu söyleyebilirim. Genel teknik yapısına e, bakmaya devam edecek olursak ağırlıklar öne doğru yerleştirilmiş. Arkada hazne olmadan tekerlekler yukarıda kalıyor ki bu çok normal. Tek tip haznesi var. E, hem kuru hem ıslak hazne. Tamamen gövdeden izole edilmiş. Yani haznenin su sızdırması, e, <clears throat> haznenin göz, gövdeye su sızdırması hemen hemen imkansız. E, tamamen geride olduğu için, hazne e, cihazın ortasında olmadığı için. Üst ünite çok rahat takılıyor. Çift taraftan tutup çıkartılıyor. Ee, bu ünitede sadece damlatma e, delikleri var. Bu damlatma deliklerinden şu ana kadar herhangi bir sızma gözlenmiş değil. Zaten sızma olmasına da imkan yok. Çünkü bu kenarlar e, kavisli olarak bitirilmiş. Tek kullanımlık e, malzemeleri var, tek kullanımlık mopları var. Bu moplar paketin içinden de çıkıyor. Ayrıca tabii ki yıkanabilir çok kullanımlık moplar da sistemle mevcut. Lydsto R birin en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi, önceden de bahsetmiştim. Hem genel kalitesi, yapısı hem çok ciddi derecede iyi temizlik performansı. Hakikaten hem kendim denediğimde de oldukça başarılı olduğunu gördüm. Hiçbir şekilde yani ne Roborock grubunu ne de piyasadaki diğer robotları aratacak bir ürün değil. Özellikle yüksek hızla dönen fırçası ve emiş gücünün yüksekliğiyle birleşti, birleştiği zaman fırçanın kirlenmesi de çok fazla olmuyor. Tabii bu cihazın alınma sebebi ilk baştan da söylediğimiz gibi bu boşaltma, otonom boşaltma ünitesiyle beraber satıldığındaki fiyatı. Gerçekten bu fiyat Türkiye için çok çok iyi bir rakam. Ve ben Ekay firmasına bu fiyata böyle güzel bir ürünü Türkiye'ye getirdikleri için gerçekten teşekkür ediyorum sektör adına. Boşaltma ünitesinin sesini özellikle göstermek için şimdi bir manuel boşaltma işlemi yapacağız. Buradaki esas şey tabii uygulama üzerinde Türkçe olarak tozları hiçbir zaman boşaltma. Tamamen ben elle manuel olarak hazneye boşaltacağım şey anlamına gelecek şekilde tek temizlik sonrasında, iki temizlik, üç temizlik sonrasında boşalt diye e, uygulamada özellikleri var. Tozu derhal toplayın diye bir komut da var. O komuta basarak şimdi haznenin içerisinde ne var ne yok hepsini boşalttırmak istiyorum. Aynı zamanda e, sesini de duymuş olacaksınız. Gördüğünüz gibi yanaşması gayet hızlı, seri. E, robot normal e, piyasada bildiğimiz, tanıdığımız e, ürünlere göre daha hızlı temizlik yapıyor. Aslında yürüyüş hızı fazla hızlı olmamasına rağmen temizlik algoritması çok büyük ihtimalle üst üste binme e, algoritması diğerlerinden farklı. Bu da kullandığı yeni tip e, altı metrelik lidarın bir özelliği olsa gerek. Şimdi gördüğünüz gibi e, hazneye yanaşıyor, boşaltma haznesine.
Toz toplamayı başlat.
on iki on beş saniye arasında süren bir süreç içerisinde toz haznesini boşaltmış durumda.
Toz torbası dolu görünüyor.
Toz haznesini boşalttıktan sonra da şarjına otomatik olarak geçiyor.
Şarj ediyor.
Bütün bu aşamalarda isterseniz Türkçe olarak size söylüyor zaten. Tabii bu özellik kapatılabiliyor ya da sesi kısılabiliyor, yükseltilebiliyor. Ben e, gayet e, memnun kaldım bu aletten. Şöyle çalışmasını da göstereyim.
Temizliğe başla.
Çalışma sesini de göstereyim. E, oldukça sessiz ki şu anda e, standart modunun üzerinde çalışıyor. Durduralım.
Temizliği durdur.
E, bu fırsatı bana verdiği için ben Ekay grubuna teşekkür ediyorum. E, aletin başka bir güzel, e, hoş özelliğini e, sizlere sesli olarak e, tanıtarak bu tanıtımı da bitirmek istiyorum. E, izlediğiniz için teşekkürler.
Güle güle.